Arkadaşlar bugün iş, güç, enerji ile ilgili seçme sorular yapıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M kütleli bir cisme yola paralel F kuvveti delta x yolu boyunca uygulanıyor. Buna göre yukarıdaki önermelerden hangileri ayrı ayrı tek başına değiştirilirse yapılan iş değişir. İsterseniz bir şöyle yapalım. İş eşittir kuvvet çarpı yol. Yolla kuvvet birbirlerine paralel olmalı. Gördüğünüz üzere bu denklemde herhangi bir kütle ifadesi yok. O yüzden birinci önermeyi eleyebiliriz. Kuvvetin büyüklüğü ve yolun uzunluğu tek başına ayrı ayrı değiştirilirse yapılan iş de değişir. Cevap Denizli olur. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bir sistemde iş yapılırsa enerji dönüşümü gerçekleşir. Önce isterseniz işin tanımını yazalım. İş eşittir kuvvet çarpı yol ya da arkadaşlar iş eşittir enerjideki değişim. Bir sistemde iş yapılırsa enerji dönüşümü gerçekleşir ifadesi o yüzden doğrudur. İş enerji demektir. İş enerjideki değişim demektir. İş enerji demek değildir arkadaşlar. Cisimlere etkiyen her kuvvet kesinlikle iş yapar. Yolla kuvvetin aynı doğrultuda olması gerekiyor. Birbirlerine eğer bunlar diklerse iş yapılmaz. Kesinlikle iş yapılmaz. Yalnızca bir ifadesi. O yüzden doğrudur. Üçüncü soruyla devam edelim. Yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde KLM bloklarına sırasıyla F, 2F, 3F kuvvetleri X, 2X, 3X yolları boyunca etki ediyor. Bu kuvvetlerin KLM blokları üzerine yaptıkları işlerin büyüklük sıralaması nasıl olur? Arkadaşlar iş eşittir kuvvet çarpı yoldu. Birincisi için yazalım. Kuvvet F kadar, yol 2x kadar. İkincisi için kuvvet F kadar, yol 3x kadar. Üçüncüsü için kuvvet 3F kadar, yol 2x kadar. Çarpımlarına baktığımız zaman en büyük olan M, sonra L, en küçük olan K. Yani Bursa. Dördüncü soruya bakıyoruz. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan bir cismin yere düşünceye kadar olan hareketinde enerji dönüşümü inceleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? Sürtünmeler önemsiz. Toplam mekanik enerji azalır. Arkadaşlar toplam mekanik enerji Kinetik enerji ve potansiyel enerjisinin toplamıdır. Şimdi burada yükseklik azalacağı için potansiyel enerji azalır. Aynı zamanda hız sıfırdan bir değere ulaşacağı için kinetik enerji artar. Ama mekanik enerji değişmez. Sürtünme olmadığı için mekanik enerji sabittir. Toplam mekanik enerji azalır ifadesi yanlış. Kinetik enerji artar mı? Artar. Potansiyel enerjinin azalacağını biraz önce söyledik. Cevap 2 ve 3. Beşinci sorudayız. Kütlesi 2 kilogram olan tuğla F kuvveti etkisinde sabit hızla şekildeki gibi H kadar yüksekliğe çıkartılıyor. Bu durumda yapılan iş 80 Joule oluyor. H yüksekliği kaç metredir? Parantez içerisinde G verilmiş, sürtünmelerinde önemsiz olduğu söylenmiş. Burada potansiyel enerji vardır. Hatta potansiyel enerji değişmiştir. Burada yapılan işe eşit olur diyebiliriz. Yapılan iş 80 Joule ise potansiyel enerjiyi de M G H formülüyle hesaplıyorduk. M'i 2 kilogram bize verilmiş. G parantez içerisinde 10, H yüksekliği bize soruluyor. O zaman buradan H eşittir 4 metre olarak bulunur. 7. soru. Yatay ve sürtünmeli düzlemde olan bir blok şekildeki gibi sabit 10 Newton kuvvetle hareket ettiriliyor. Hareket etkisinde bloğun hız zaman grafiği şekildeki gibidir ve sürtünme kuvvetinin yaptığı iş bize soruluyor. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin yönü sol tarafa doğru, sağ tarafa doğru F kuvveti var ve yan taraftaki grafikte gördüğünüz üzere hız sabit. Hızın sabit olması Newton'un şu kuralını bize hatırlatıyor. Net kuvvet, uygulanan net kuvvet sıfırsa cisim ya sabit hızla hareket eder ya da durmaya devam eder. Buradaki hız sabit olduğuna göre net kuvvetin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. F net eşittir 0. Net kuvvetin sıfır olması demek burada sağ tarafa doğru uygulanan kuvvetin sol tarafa doğru uygulanan sürtünme kuvvetine eşit olması demek. O zaman sürtünme kuvvetinin değeri de 10 Newton'dur. Peki sürtünme kuvvetinin yaptığı işi nasıl buluruz? Kuvvet çarpı yoldu. Bizim kuvvetimiz burada sürtünme kuvveti, yol. Sürtünme kuvvetinin biz 10 Newton olması gerektiğini biraz önce söyledik. Fakat yol ya da alınan yol ne kadardır? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan, yani buradaki dikdörtgenin alanı bize alınan yolu verir.
Buradaki alan eşittir delta x'tir. 0,5 ile 8'i çarptığımız zaman 4 metre yolu buluruz. Yol yerine 4 yazarsak sürtünme kuvvetinin yaptığı iş 40 Joule'dür. 8. soru. Kütle merkezi O noktasında olan 50 kilogram kütlesindeki buzdolabı şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma getiriliyor. Yapılan iş en az kaç Joule'dür? İş enerjideki değişimdir. Bizim buradaki enerji potansiyel enerjidir. İlk durumdaki potansiyel enerjiye ben E1, ikinci durumdaki potansiyel enerjiye E2 dersem son enerji eksi ilk enerji işi verecektir. Peki E1 dediğimiz şeyi nasıl yazmamız gerekir? MG H1. Kütlesinin 50 kilogram olduğunu soru bize söyledi. G parantez içerisinde 10. H1. Bakın arkadaşlar şu yükseklik. Yani ben bu H1'e 0,25 yazabilirim. 0,25 yazarsam eğer 125 Joule'ü bulurum. Kütle merkezinin ikinci durumda yerden yüksekliğine H2 dersem 1,5 metre buzdolabının yüksekliği yarısı 0,75 metre olarak yazılabilir. İkinci durumdaki enerjiyi de buraya yazarsam kütle 50, G10, H2 de 0,75 ise 375 Joule bulurum. Artık yerlerine yazabiliriz. Son enerji 375 Joule, ilk enerji 125 Joule, ikisinin farkı 250 Joule. 9. sorudayız. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde durmakta olan 12 kilogram kütleli bir cisme sabit bir kuvvet 10 saniye uygulanıyor. Bu süre içerisinde hareketin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. 10 saniye süre içerisinde yapılan iş nedir? İlk hız 0, son hız 2. İş enerjideki değişim olarak yazılırsa enerji son eksi enerji ilk bize işi verecek. Son durumdaki enerji kinetik enerjidir. 1 bölü 2 kütlesi 12, 1 bölü 2 mv kareden yapıyorum. V'nin karesi de 4'tür. İlk hızı 0 olduğu için ilk enerjisi 0'dır. Dolayısıyla buradan 24 Joule'lük bir enerji yapılmıştır diyebiliriz.
10. soru. Özdeş KLM cisimleri şekilde görüldüğü gibi sürtünmesiz 1, 2, 3 yollarını izleyerek H kadar yüksekliğe çıkartılıyor. KLM cisimleri üzerinde 1, 2, 3 yolları boyunca yapılan işler arasındaki ilişki hangisi gibidir? Burada arkadaşlar potansiyellerde bir değişim var. İş eşittir enerji değişimi, potansiyel enerji değişimi. O zaman ben E son eksi E ilkle yapılan işi bulabilirim. İlk durumda hepsi zemindeler. Yani hepsinin enerjileri 0. Son durumda da hepsi şu yüksekliğe H dersem eğer hepsi H kadar yükseklikteler. O zaman arkadaşlar ilk durumdaki enerjileri 0, son durumdaki enerjileri MGH olduğuna göre yapılan işler üçü içinde eşittir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.